Gamzesine Kudüs konduran sevgiliye. Yüzünün derin çizgileri arasında coğrafyamı işaretliyorum üstadım. Gözlerin bir projektör gibi tarıyor kalbimin en ücra köşelerini. Ellerini aç diyorsun gözlerinle. Ellerin kucaklasın kucaklayabildiği kadar tüm sevgileri. Afrika'dan Bilali hüzünleri. Asya'dan Selma'nın buselerini topla diyorsun. Gözlerin kalbime sesleniyor. Bütün bir Orta Doğu'yu sık bir yumruk misali, tek bir yumruk gibi yerleştir yüreğine. Çevirmiyorsa yüreğini İbrahim bahçesine, terk ettim yalancı cennetleri diyorsun, hüzünlü gözlerinle. Gamzesine bir buçuk milyar gülücük konduran güzel. Gülümse yüreğime. Malcolm X gülüşü olsun. bilal Bilali Habeşi sedası yer alsın kalbimde. Ey çehresi Kudüs aydınlığında tutuşan özlem. Kudüs mini minnacık oyuncak değerlerimde. Sımsıcak bir sevda oldu seninle. Kanatlandı Burak'la. En büyük kavga oldu. Sevdamızı altı milyara ulaştırmanın kavgası. Gamzemize bir buçuk değil, altı milyar gülücük kondurmanın sedası. Yüzünde Kudüs gülücükleri var şimdi, sımsıkı, sımsıcak. Birazdan on milyonların gönlünü kavrayacak, aşkın en onulmazı var şimdi. Seni dalgalı denizlerin fırtınasından sığınılacak liman bildim. O limana kulaç atan pazuları şişiriyorum şimdi. Vuslatı sana olmayan gemileri reddettim. Sana yönelmeyen pusulayı fırlattım okyanuslara. Sana ulaşan menzil için açıyorum kollarımı. Denizi kucaklıyorum sana kavuşabilmek için. Bir gülüşünü seyredebilmek için uzaktan ateşten bir dünyaya giriyorum. Adımlarım adımlarım da sana ayarlı. Ayaklarını vura vura girdiğin arenalara ayaklarımı atabilmek için adımlıyorum. Ve adımlarınla sen de yöneliyorsun yüreğime. Müniz, müşfik adımlıyorsun sen de. Adımını bir yüreğime atıyorsun, bir de kalbine tüm dünyanın. Adımların hicreti ayarlı bir de. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sürekası değil, Hicrette amade neferisin biliyorum tüm azaların Mekke'de bir Medine aşkını örüyor. Nasıl da dersin Bekir düşüncelelim yürüğün var geşimdi yarınlar. Mümin ellerin ve severin ...Sumatra'ya bir alim tebliğe gitmiş. Heyecanla Türkiye'den geliyorsunuz diyerek kucaklamışlar ve zati halinizi sormuşlar. Alim anlattıkça sizi yürekleri titremiş. Kalbi selam göndermişler size. Sumatra'da, Filistin'de, Mısır'da, Kanada'da, Almanya'da milyonların duası kalplerinde birleşiyor. Bir kış gecesinde Kafkas dağlarında Çeçenya'da silahtan soğuk metalden eli üşüyen soğuktan titreyen mücahidi ıstır ellerin. Ve ben sana söz verirken kavradığımız sıcaklığı tüm kardeşlerimle paylaşıyorum. Kimisi Filistin'de, kimisi Keşmir'de, kimisi üniversite kapıları önünde bekletilen tüm kardeşlerimle. Yeryüzünün farklı coğrafyalarında aynı rüzgarın, aynı rüzgarın terennümüyle dalgalanan, aynı müşfik sesle zikir korusu gibi ritme bürünen onurlu, karanfil giysili kardeşlerimle üniversite yönetiminin selam durma provalarını mürakabe eden, başlarında özgürlük simgesi taşıyan mümine kardeşlerimle kimisi musab, sevvan okurken kimisi hanzala olur. Hamzalara oluruz sonra Uhud'un ateşten meydanına inerekten yüreğimiz kor gibi ateşe dönüşür. Sevdamız künhüne varır dimalarımız. Sevgiliye Talal Bedro okur dudaklarımız Muştusunu okur gözlerimize Aşkımız bir dağ gibi oturur Cebeli Uhud'a Göz yaşlarımı avuçlarında topluyor. Akabe rayi halı ellerinle yüreğime esenlik serinliği olarak serpiştiriyorsun. Ve şimdi bu sevinç parıltısıyla okumalıyız. Ağlayan bir Yesrib'i Medine'mize çeviren Efendimiz'e muştulu şarkımızı, yüreğin, vampirlerin, habisurların bile esenlikle kucaklayacağı, Rikkat abidesi, İnsanlığın saadet hasreti için titreyen şefkat timsalidir. Nefesin insanlığın yeni soluklanmasına adanmış bir kurtuluş nefhasıdır. Rüyalarımızı süsleyen nazarın, düşlerimizi hayra yoran bakışın vardır. Varlığın tüm umutsuz süzünlere abı hayat taşır. Cennet ülkemize taşır tüm yürekleri. Cesaretin Ömer şiddetiyle bulvarlara oturur, metropollere yayılır şecaatın. Ellerini kavramayanlar anlayamaz, sorgulayamazlar çağın sorguçlarını. Ellerini uzat kalbime, hikayeni dinlediğim şehirlerin hayalini değil, kendisini kuralım. yaşanabilir bir Türkiye için selamı önce biz durduk sana. Duracaktır sana ve karanfil rahiyalı kardeşime selam durması gerekenler de. Mağduriyetimiz sadakatimize halel getirmeyecek. Sadakatimizi kuşanıp ineceğiz arenalara. İbrahim Aleyhisselam'la kol kola girerken Ey tüm hüzünleri Aksaçlarında toplayan güzel Yeniden kuralım dünyamızı Ellerini kavrayan ellerimizle yüreklerimizi sevgiliye varan üst alanları kılalım. Serpiştirelim tüm yeryüzüne başaklarımızı, özlemi avuçlarımızı alarak varalım efendimize. Yalancı şehirlerden, yapay sorgulamalardan, sorguçlardan sıyrılarak gidelim sorgu gününe. Yıllardır verdiğin mücadelede arttığın saçlar artıyor yüzümüzü. Uğrunda saçlarını arttığın sevgiliye ulaşabilmek için uzat ellerini. Yüreğimle kucaklayayım ellerini, yüreğini ve sevdamızı ateşten yanan değil, aşktan tutuşan yüreklerimizi medeniye taşıyalım. Ey sevgili! Ey sevgili! Şimdi ben vatanımı seviyorum, çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.